Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde böyle düz renk, somon rengi bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizinle bugün sıralı bir örnek paylaşacağım. Paylaşacağım sıralı örnekte de somon rengi ipimin yanında bordoyu kullanacağım. Şöyle bir göstermek istiyorum. Somon renginin yanına başka bir rengi uydurmak biraz zor oluyor. Renk çok açık bir renk olduğu için koyu renkler de fazla koyu, karanlık düşüyor. Ben bugün bu iki renkle göstereceğim. Hemen iplerimin numarasını söylemek istiyorum. Kırmızı ipim Altın Başak 646 numara. Somon rengi ipim de yine markası Altın Başak, numarayı söyleyelim. 423 numara. Yazmamın kenarlarını ben ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle göstereyim. Tığlamamı merak ediyorsanız, püf noktalarım neler öğrenmek istiyorsanız YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazarsanız bütün detaylarımı paylaştığım videomu bulabilirsiniz. Kullandığım tığım da 22 numara. Oyamıza devam edelim. İlmeğimi oluşturuyorum önce. Önce bordo ipimle gideceğim. Kenarlarını somon rengiyle tığlamıştım. Üstünü de gene aynı renkle devam edeceğim. Bordo rengim arada kalacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar yakından tığlamamı da. İlmeğimi oluşturuyorum önce. Bir defa doladım. Geldim. Yaptığım tığ battımın altından giriyorum. İkişer, ikişer çıktım. Yine bir defa doladım. Yine aynı tığ battıya girdim. Yine 2 2 çıktım. Bu şekilde. Yine bir defa doladım. Aynı tığ battıdan giriyorum. 2 2 çıktım. Yine bir defa doladım. Aynı tığ battıda. Böyle 4 tane yan yana trabzan yaptık. Üstüne bir zincir çekiyorum. Çok uzun olmayan küçük bir örümcek yaptım. Yine aynı büyüklükte bir örümcek daha yapıyorum. Bir defa doladım. Tığ battığımda 1, 2, 3, 4 tane boşluk bıraktım. 5.'den giriyorum. İkişer zincirle tığladığımı hatırlatayım arkadaşlar. Yine bir dolayıp ikişer ikişer çıkarak 4 tane trabzan da buraya yapılacak. Bu şekilde. Burada 4 tane trabzanımı yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ki üzerine yaptığım örümceğim gevşemesin diye arkadaşlar. Az önce söylemedim sanki onu. Üstüne yine örümceğimi yaptım. Yine ikinci örümceğimi yapıyorum aynı büyüklükte. Bir defa doladım. Tığlamamda 1, 2, 3, 4 boşluk bıraktım. 5'ten giriyorum. Bu çimen çabuk giden bir çimen arkadaşlar. Bu sıra daha doğrusu. Çabuk bitiyor. Ben bunu bir saatte falan yazmanın tamamını yapabiliyorum. Siz de en azından bir günde bitirirsiniz çimenini. Çok güzel ütülendiği zaman kalıp gibi duran güzel bir oya oluyor. Yine bir tane zincirimi çektim. İki tane aynı büyüklükte örümcek yapıyoruz üst üste.
Yine bir doladım. Yine 1, 2, 3, 4 tane boşluk bıraktım. 5.'den giriyorum. Normal 2 2 çıkarak çok fazla da uzatmadan trabzanımı yapıyorum. 4 tane oldu. Üstüne bir zincir çektim. Yine aynı büyüklükte 2 tane örümcek yapıyorum. Örümcekleri aynı yapamıyorum diye düşünüyorsanız bir süre sonra insanın eli alışıyor arkadaşlar. Çok gözünüzü korkutacak bir durum yok yani. Yine 4 tane tığ battığımda boşluk bıraktım. 5'ten girdim. 3 oldu. Ben renk uyumunu beğendim. Bana sorarsanız eğer hoşuma giden bir renk oldu. İki renk yan yana. İnşallah siz de beğenirsiniz. Dediğim gibi somon renginin yanına bir renk yakıştırmak gerçekten kolay olmuyor. Yine örümceklerimi yaptım. Bir defa doladım. 1, 2, 3, 4, 5.'den giriyorum. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Sanırım birkaç tane oldu modelimi gösterebileceğim kadar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıyoruz. Şimdi somon rengiyle ben üstünü devam etmek istiyorum. İpim de biraz böyle açıldı. Şimdi somon rengi ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim burada ilk yaptığım 4 tane trabzanım vardı. En son yazmamızın kenarını böyle bir tur dolandığımızda yaptığımız örümcekle buradaki trabzanımızın tepesine, ilk yaptığımız trabzanımızın tepesine batıp bitiriyoruz. Burada arkadaşlar 4 tane benim trabzanım vardı. İkisi sağda, ikisi solda kalacak şekilde şöyle ortadan tutturdum. Sık iğne ile ipimi. Burada bir defa doluyorum. Şuradaki örümceğimin iki telinden giriyorum. Çok fazla uzatmadan minik minik olacak şekilde 2 2 çıkıyorum. Bir doladım. 2 2 çıktım. Bir doladım. 2 2 çıktım. 3 oldu. Böyle 10 tane yapacağım arkadaşlar. 4 oldu. 5 oldu. 6 7 8 9 10 oldu. Bu şekilde 10 tane yaptım. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Yaptığım zincirimin altından giriyorum. Oluşan çektiğim ipimin içinden geçiyorum. Fıstık yapacağız. Burada 13 tane ilmek atacağız. 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu.
6. 7. 8. 9. 13 ilmek atıyorum arkadaşlar. 10. 11. 12. 13. 13 tane ilmeğimi attım. Çok uzatmadım fark ettiyseniz ilmekleri küçük tuttum. Hepsini birden içinden geçiyorum. Sıkı bir şekilde düğümlüyorum. Bir defa doluyorum. Şimdi artık diğer örümceğimden ikişer ikişer çıkıyorum. Bir defa doluyorum. İkişer ikişer çıkıyorum ve burayı 10'a tamamlıyorum. 4 oldu. 5 oldu. 6, 7, 8. Buranın önemli noktası trabzanları minik tutmak. Çok upuzun uzatmayın arkadaşlar. 10 oldu. 10 tane yaptıktan sonra yine trabzanlı bölümüme geldim. Burada yine 1, 2 sağda, 2 solda kalacak şekilde ortadan giriyorum. Sık iğne ile yaptığım trabzanları tutturuyorum. Eğer trabzanları çok uzun giderseniz bu arası yetişmeyecektir arkadaşlar. Üst üste duracak. Şimdiden ben sizi uyarmış olayım. Yine bir defa doluyorum. Bir sonraki. Arada hiç zincir falan çekmedim şuradan geçerken. Bir sonraki örümceğime giriyorum. Yine burada da minik minik bir dolayıp ikişer ikişer çıkarak 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10 oldu bu şekilde. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. Yine 9 zincirimin altından çok uzatmadan kısa kısa ilmekler çekiyorum fıstık için. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 oldu. Hepsini birden düğümledim. Burada tekrar ipimi doluyorum bir defa tığıma ve 10 tane daha yapacağım. Burayı yapalım arkadaşlar. Sonrasını ben hızlıca tamamlayacağım. Dediğim gibi dikkat edilmesi gereken nokta biraz burada ilmeklerin küçük, trabzan ilmeklerinin küçük yapılması. 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10 oldu. Yine 10 taneyi tamamladıktan sonra geliyorum. Trabzan bölümüne geldim. Burada 1, 2 tane sağda, 1, 2 tane solda olacak şekilde ortadan sık iğne ile tutturuyorum. Ben bunu hızlıca tamamlayayım arkadaşlar. Size bitmiş halini göstereyim. Ben hızlı bir şekilde modelimin eksik kalan bölümlerini de tamamladım. Ütüyle de hafifçe düzelttim. Oldukça güzel ve kullanışlı bir model oluyor arkadaşlar. Ütüye çok güzel geliyor. Şekli kalıp gibi oluyor. Eğer verdiğim sayılara tığ battıdan itibaren bağlı kalarak yaparsanız aynı sonucu elde ederiz. Hem bu modelimin hem de şimdiye kadarki videosunu paylaştığım bütün örneklerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram'da Oya Hanım sayfamda bulabilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyen bütün arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Herkes yapsın, güzel günlerde kullansın. Sıralı oyalar içerisinde hem güzel, gösterişli hem de yapılışı çok kolay, muntazam düşürmesi çok kolay bir model. Şimdiden herkese kolay gelsin diyorum. Herkes yapsın, güzel günlerde kullansın inşallah. Herkese kolay gelsin.